Bir kişi yaptığı eylemlerin ne kadar farkında? Bilinçli mi, tepkisel mi, yoksa zayıf bir oyun mu?
Sadece ne yaptığını değil, senin ne yapacağını da önceden biliyor.
Zayıf görünür ama seni içten içe çözer. Sessizce yönlendirir.
Güçlü ama ne yaptığını bilmiyor. Seni istemeden kırıyor.
Ne yaptığını bilmiyor. Ne hissettiğini de. Rüzgarda savrulan yaprak gibi.
Karar gibi duran şey, belki de sadece bir savunma.
Kendi yaptıklarını göremeyen biri, seni nasıl görsün? Bir davranış sadece hareket değildir. Duyguyu da taşır.
Belki de eylemlerinin ne anlama geldiğinin %1'inin farkındadır. Belki de hiç.
Daha fazla farkındalık için düşüncelerinizi yorumlara yazın. Videoyu beğenip kanalımıza abone olunuz.
Şimdi söz sende. Hangisi sana tanıdık geldi? Yorumlara yaz.
7 de 7 kanalımıza abone ol. Biz buradayız, seni de bekliyoruz.
Hayatın karanlık yanlarını 7 metaforda tanıyacağız. Her biri bir anahtar. Çözmek için.
Dipsiz kuyu, girdap, bataklık, mayın tarlası, uçurum, çöldeki serap, ilkel mağara.
Tüm yollar kendine çıkar anladığında.